Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle tabii bu iş yerimizin açılışı için bir araya geldik. Cuma'nı eda ettik ve şimdi inşallah Cuma'nın bereketiyle bizler de bu açılışı gerçekleştireceğiz. İnşallah bereketli bir iş yeri olsun. Tabii Bedesten bölgemizde böyle bir iş yerinin açılması, kaliteli bir iş yerinin açılması buraya değer katacak. İnşallah şehrimize de değer katacak. İnanıyorum hem Emin Bey hem de Caner kardeşim de bu işin hakikaten hizmet sektöründe duayenleridir. Bu anlamda da bu hizmet sektörümüze katkı sundukları için kendilerine teşekkür ediyoruz. Haydi bismillah. Ya Allah bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Abi geliyorum, devam ediyorum.
Abi size beşer tane.
Teşekkürler Bedir Bey, hoş geldiniz. Bugün Kars'a meşhur Türkiye'de 130. şubesini açtığımız Ramiz'i açtık. 130. şubesini Kars'a açtık. Kars'ın kale eteklerinde Bedesten bölgesinde turizmin göz bebeği bir mekanı açtık. Köfteci Ramiz 1928 Akhisar kuruluşlu bir firma. Türkiye'de 130 tane şubesi var. 129 şubesi vardı. Bir de biz açtık 130. şubesi. Yurt dışında da 40-45 tane şubesi olan bir firma. Kars'ta bunun eksiğini gördük. Kars'ta gerçek anlamda restoran eksikliği gördük. Franchising firma getirdik. Biz şöyle düşünüyoruz. Kars, Karslı hemşerilerimiz, Kars'a gelen yabancılar, Kars'a gelen memur kesimi, Kars'a gelen öğrencilerin her zaman en iyisini hak ettiğini düşünüyoruz ve Kars'a değer veriyoruz. Buraya gelen insanlar Kars'a geldikleri zaman güzel, nezih bir mekan kazandırdık Kars'a. Bu şekilde 130. şubeyi açtık. Karslı hemşerilerimize Allah hayırlı uğurlu etsin. Tüm misafirlerimizi bekleriz.
Ne tür hizmetler?
Efendim biz Ramiz'in Ramiz Plus markasını aldık. Yani restoran olarak şöyle bir sıkıntıyı ortadan kaldırdık. Yetişkinler gittikleri lokantada çocuklara yemek bulamıyorlar. Veya çocuk lokantasına gittikleri zaman yetişkinler yemek bulamıyorlar. Biz burada öyle bir restoran açtık ki çocukların yiyebileceği hamburgerinden, çıtır tavuğundan, pizzasına kadar, makarna çeşitlerine kadar bütün ürünler var. Ayrıyeten antrikotumuz, köfte gruplarımız, 5 çeşit köftemiz var. Bunun yanı sıra tavuk pirzola gruplarımız var ve Tavuk menülerimiz var. Makarna, tavuk salatı olarak. Fiyatlarımız şu an piyasanın en düşüğü. Bu bizimle alakalı bir durum değil. Tüm Türkiye'de aynı fiyatlar uyguluyoruz. Bunun yanı sıra bütün etlerimiz, tavuk dahil olmak üzere bütün etlerimiz Akhisar'dan geliyor. Bunu da buradan belirtmek istiyoruz. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Herkesi bekleriz. Karslı hemşerilerimizi bekleriz. Self servis değil, hizmettedir. Garsonlarımız hizmet ediyor. Buradan herkese de selam olsun.
Kuryeniz var.
Tabii. Kuryemiz var. Allah nasip ederse bugün açılışı yaptık. Pazartesinden itibaren Getir, Yemek Sepeti, Trendyol gibi firmalarda da direkt sipariş, online sipariş verebilecekler. Aynı zamanda da kendi telefon numaramız var. Oradan da sipariş verecekler.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkürler.
Bugün kıymetli kardeşimiz Evren Bulut'un açılışına geldik. Sağ olsun, gerçekten tam beğendiğim bir lezzet. Kars halkını gerçekten davet ediyorum. Böyle güzel bir mekanın her şey dört dörtlük. Şimdiden kardeşime hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Allah utandırmasın.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun başkanım. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Bugün çok kıymetli ilimizin çok kıymetli esnaflarından Evren Bulut kardeşimizin iş yerinin açılışında tüm dostlarımızla, başkanlarımızla beraber açılışına katıldık. Gerçekten ilimize yakışır. Çok lezzetli bir iş yeri açılmıştır. Kendilerine hayırlı uğurlu olsun. Burada bütün Kars halkını davet ediyoruz. Gerçekten çok lezzetli bir iş yerimiz. Allah utandırmasın, Allah hayırlı uğurlu etsin. Bol kazançlar dilerim.
Allah razı olsun. Sağ olun başkanım. Ayağınıza sağlık.